Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere yeniden sizlerleyiz. Değerli takipçilerimiz, Amerikalı Senatör Menendez'den Türkiye'ye küstah tehdit geldi. Maraş konusunda Rum kesiminde mesajlar vermeye çalışan Türkiye karşıtlığıyla bilinen Amerikalı Senatör Bob Menendez, yeni Türk faaliyetlerine karşı yaptırımların araç olarak göz önüne alınması gerektiğini söyledi. Amerikan Senatosu Dış İlişkiler Komitesi Başkanı Bob Menendez, geçtiğimiz günlerde Güney Kıbrıs Rum yönetimini ziyaret etmişti. Türkiye karşıtı Menendez, Kıbrıs Rum Ortodoks Kilisesi'nden Rumların mücadelesine katkı ve Helenizme hizmetlerinden dolayı Havari Barnabas Altın Madalyası almıştı. Rum basınına demeç veren Menendez, Türkiye'yi eleştiren ifadelerden geri adım atmamasıyla dikkat çekmeye devam ediyor. Türkiye'nin Yunanistan ve Güney Kıbrıs Rum yönetimine karşı saldırgan davrandığını öne süren Menendez, ilişkimizde bazı önemli zorluklar yaşadığımızı söyleyebiliriz dedi. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti sınırları içerisinde yer alan Kapalı Maraş, iki bin yirmi yılında kırk altı yılın ardından kademeli olarak açılmıştı. Söz konusu bölgeyi Türk Silahlı Kuvvetleri bin dokuz yüz yetmiş dörtte düzenlenen Kıbrıs Barış Harekatı sırasında ele geçirmişti. Ankara'nın adada istikrarı bozucu faaliyetlerde bulunduğunu iddia eden Senatör Menendez, yaptırımlarla tehdit etmeye çalıştı. Maraş'ta ilave Türk faaliyeti görürsek, adayı daha da istikrarsızlaştıracak bu tür faaliyetleri önlemek üzere yaptırımları araç olarak düşünmeliyiz. Menendez, bölgesel istikrarı baltaladığı iddiasıyla Türkiye'yi hedef gösterme çabasına girişti. Aynı Amerikalı yetkili, Amerika ve NATO'nun daha geniş hedeflerini baltalayan eylemlerinden dolayı Ankara'yı sorumlu tutmaya devam etmeliyiz ifadelerini kullandı. Değerli izleyenler, haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde buluşmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.